Asla şaka yapmamanız gereken 4 burç. 4 burcu ifşa etmeden önce videoyu kaybetmeden hemen kaydedin ve yoruma burcunuzu yazın. Kızgın olduğunda Boğa burcu. Boğalar inatçı ve boyun eğmezdir. Kızgın olduklarında onları sakinleştirmek için söyleyebileceğiniz çok az şey vardır. Frustrasyon yaşadıklarında sesleri yüksek çıkabilir. Onları rahatsız edenlere karşı çok az sabırları vardır. Kızgın olduğunda Akrep burcu. Akrepler iddialıdır ve haklı olmayı severler. Kin tutarlar ve onları üzen şeyleri kolay kolay bırakmazlar. Pasif agresif olabilirler ve başkalarına sarkastik yorumlar yapabilirler. Kızgın olduğunda Yay burcu. Yaylar genellikle kaba değildir ama kızgın olduklarında ağızlarına gelen her şeyi söylerler. Bir ateş burcu olarak yay burçları ateşlidir. Öfkelerini bastıramaz ve ağızlarına geleni söylerler. Neyse ki öfkeleri yatıştığında duygusal patlamaları için genellikle özür dilerler. Kızgın olduğunda Oğlak burcu. Oğlak burçları genellikle çok düşünceli ve sorumluluk sahibidir. Genellikle duygusal patlamalar yaşamazlar ama bazen öfkeleri onları ele geçirir. Öfke onları bunaltabilir ve eleştirilerini en yakın hedefe yöneltirler. Kızgın olduklarında son derece küçümseyici olurlar ve başkalarını suçlarlar. Bana ne düşündüğünüzü burcunuzla birlikte yorum kısmında yazın ve yeni videoları kaçırmamak için hemen takip edin.